Cyrus Hamlin otuz beş senesini Türk topraklarında Türkiye'de geçirmiş. Oradan Amerika Birleşik Devletleri'nden misyoner olarak gönderiliyor ve eşiyle beraber Türkiye'ye geliyor. İlk yapmak istediği şey Boğaziçi'nde bir okul kurmak istiyor. Bu okul hikayesini hatırlarsınız ha? FETÖ'den iyi bilirsiniz siz bunu. Evet. FETÖ bunu yeşil maske adı altında yapmıştı. Halbuki Müslümanlık adı altında Hristiyan çocuklar. Neden Hristiyan çocuklar diyoruz? Nedir olay? Çünkü Hristiyanlık diniyle oynandı biliyorsunuz. Cihatsız tırnak içerisinde bir Hristiyanlık çıkartmaya çalıştılar. İslam'ı da cihatsız yapmaya çalıştılar. Cyrus Hamlin dönemin, anakronizm yapmıyorum burada. Çok reel iz düşüm kelimesini kullanıyorum. Dönemin FETÖ'sü. Ama tersten gidin. Cyrus Hamlin ne yapmaya çalışmış? Demiş ki Osmanlı bütün Avrupa'nın anasını ağlatıyor. beş kıtada üç buçuk milyon kilometre kare, yani İttihat ve Terakki bize saldırana kadar, Osmanlı'ya saldırana kadar böyle bir hakimiyet var. Ee, e biz zaten A B D olarak kurdular zannediyorum. Amerika Vespucci ne zaman ismini koymuştu buna? Ne zaman? bin yedi yüz yetmişler falan mıydı? Yani iki yüz elli senelik bir devlet. O dönem için daha elli altmış senelik olsun topu topu yüz senelik bir devlet. Dikkat edin. Osmanlı'ya haraç veren bir devlet. Osmanlıca anlaşma imzalayan bir devlet A B D. Hatırlayın ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümünde bile Türk bayraklı askerleri hançerlerken fotoğraf koydular üç dört sene önce. Ve Twitter'dan biz kaldırdık onu. Türkiye, Türk milleti olarak bir protesto koyduk ve kaldırdık. Cyrus Hamlin şu açıdan bakmış. Demiş ki ben bu topraklarda Hazreti İsa'nın yolunda giden gençlerden oluşan bir jenerasyon kurarım demiş. Nereden biliyoruz? Hamlin'in hayat idolü, hayat koçu mu diyelim, ne diyelim, life coach diyorlar ya, life coach'u annesi. Ve annesi ona daima şunu söylemiş. İsa'nın yolunda gideceksin. İsa'nın yolunda giden öğrenciler yetiştireceksin. Hamlin buraya geliyor Türkiye'ye, kavga verdiği yerler var. Ermenilerle kavga veriyor. Ruslar Osmanlı'ya yanındayız, buna izin verme diyorlar mesela. İlginç. Protestanlaştırmaya çalışıyor. Karşısında Amerikan Board Misyonerlik Teşkilatı'nı görüyor mesela. İnanılmaz bir savaş veriyor. Osmanlı Devleti bu harekete izin vermemeye çalışıyor. Bu okulun açılmaması. O dönemde Bosporus Üniversitesi yok tabi. Robert College, yani Robert Koleji'ne izin vermemeye çalışıyor. Hamlin'in en büyük avantajını biliyor musunuz? Robert, katılır mısın bilmem. Öyle bir şey ki bir konuşma yapıyor Robert ona. Christopher Robert. Hamlin, bütün mal varlığımla beraber senin yanındayım. Sonuna kadar gideceğiz bunun diyor. Ve biz bu işi bitireceğiz. Bir okul arsasına bakıyorlar. Arsa zorlaştırılıyor, işi vermiyorlar falan. Hemen aa, Hamlin Mason. Christopher Robert Mason. Hemen Masonlar devreye giriyor. Kim dersiniz? Ahmet Vefik daha sonradan paşa oldu. Bey al diyor, arsa senin bedavaya. Çok cüzi bir paraya. Hamlin diyor ki akıl almaz bedavalıkta, yani akıl almaz indirim yaptı bana diyor. Ve Ahmet Vefik Paşa'dan arsayı satın alıyor. İlla Boğaz'a karşı istiyor. Ya bunun için şimdi Erguvanları falan oraya gitmemiz lazım. O sende işte o iş. Yani biraz sonra biraz onu senden dinleyeceğiz. Erguvanilere falan gitmemiz lazım. Boğaz neden Boğaz? Onları anlatmamız lazım. Ama hızlı gitmek istiyorum. Projenin amacı ne? Seküler, önce sekülerleştirilmiş, daha sonra Hristiyanlaştırılmış bir nesil ortaya çıkarmak. Burada bir kavgaya giriyor. Diyorlar ki American Board, Misyonerlik teşkilatı. Sadece din adamı yetiştir diyor. Bu çok önemli burası. Hemen günümüze geleceğiz burada, zaten anlayacaksınız. Sadece din adamı yetiştir dediğinde Hamlin diyor ki hayır, asla. Bilim öğretmemiz lazım. Yüksek puanlarla girilen seçkin isimlerin olduğu bir üniversite olmalıyız ki bilim, icatlar, ilerlemeler, terakki yaptığımızda Hazreti İsa'yı daha kolay anlatalım. Daha kolay misyoner, ha misyonerle yetiştirelim. Onu atlamayalım. O çok önemli. İster Hamlin, ister, ister Cizvitleri konuşalım. İster American Board'u konuşalım. İşte o çok önemli. Ona ayrı bir program yapalım seninle. American Board. Hepsinin zehir gibi ihtiyacı olduğu tek bir şey var. Misyoner gençler yetiştirmek. Peki bu misyoner gençler neyi anlatacaklar? İlk ne yapacaklar bunlar? Ya oturduk şurada misyoner Hamlin'in bir çocuğuyla oturduk. American Board'dan birisi var. Bir Cizvit var. Neyi anlatacaklar? Muhammed bir yalancıydı. Haşa. Muhammed'in ümmeti denilen günümüz itibariyle o dönem bakmamız lazım. Ne kadar? iki milyara yakın Müslüman var. Hepsi salakça kandırılıyor. Koyun bunlar. Anadolu çomarı bunlar. Biz İsa'nın talebeleri olarak biz doğruyuz. Bunlar yanlış. Dolayısıyla bunları ne kadar yanımıza alabilirsek, tırnak içinde ne kadar misyoner elde edebilirsek o kadar başarıya ulaşabiliriz. Şimdi American Board elinde listeler var. Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'daki bütün kripto Hristiyan aileleri biliyorlar ve ziyaret, ziyaret ediyor. Rivayet olunur ki bunlardan bir tanesi kim? Fethullah Gülen'in dedesi. Hem görüştüm, sana vermiştim ismini, burada vermeyeceğim. Hem görüştüğüm o on yedi yirmi beşte FETÖ'ye karşı bayrak açan savcı, hem rahmetli Kadir Mısıroğlu, hepsi aynı şeyi söylemişlerdir. Fethullah Gülen'in dedesi Amerikan Board'un ziyaret ettiği ailelerden bir tanesidir. Mısıroğlu rahmetli anlatırdı, derdi ki Fethullah Gülen'in babası şunu söylerdi. Türklerden öyle bir intikam alacağım ki onlar bizi kestiler, öldürdüler derdi onun iddiası. Ben de onların çocuklarını çalarak onlardan intikam alacağım. Bunları siz bağlayın sizden ricam. Yani korelasyonu dinlerseniz daha güzel olur. Şimdi Bebek'te bir de çok da büyük tevafuk var. Bebek'te Tevfik Fikret İlkokulu'ndaydı, ortaokulundaydım ben. Birinci sınıf orada. Oradan çıktık. Bebek Ortaokulu'na geldik. Yanımız zaten Robert Kolej. Benim kendi hatıralarım var onunla ilgili ama çok silik ve burada anlatmak istemediğim hatıralar. Sadece kendi aralarında kavga ederken nasıl Allah'a küfür ettiklerini hatırlıyorum. Kız erkek ilişkilerindeki, ben Ortaköy'de on beş sene geçirdim. Bebek Ortaokulu'nda okurken Ortaköy'deyim. Düşünün nasıl bir rahat bir gençliğimiz oldu tırnak içinde, hani ilk dönemi itibariyle. Biz utanırdık yani. Boğaz'ın çocukluğu olarak utanırdık yani. Öyle bir lüks, öyle bir a, şirretlik, a, çok basitçe kız tokatlamalar gördüğümü hatırlıyorum ben. Yani tokadı basarlardı falan, işte Porsche'ları falan hatırlıyoruz. Hiç görmediğimiz arabalar falan, dediğim gibi yani dine saldırı. O şeyi bildiğim için ben hani o atmosferi bildiğim için hiç sadece sağlama yapıyorum ben düşündüğüm vakit hatıralarımı. E neredeyse Hamlin diyor ki Sadece din eğitim almış olması kesinlikle yeterli değil. Board'la karşı karşıya, Amerikan Board'la karşı karşıya geldiği, misyonerlerle geldiği yer ilk başta burası. Başka? İşte bu Among the Turks kitabı da bunu anlatacak. Osmanlı günlerini işlediğimizde Hamlin'in karşımıza şu çıkıyor. <coughs> Hamlin bir davaya öyle bir baş koymuş ki ben bu topraklarda, tırnak içinde söylüyorum, Hazreti Muhammed'in dinini bitirmeden bu okulun temelini atmadan gitmeyeceğim, ölmeyeceğim demiş adeta. Şimdi burada çok dikkat buyurun bir konu var. Bunu nasıl yapmışlar? Küfür ederek mi? Yoksa överek mi? Sana yol var. Ya bitireceksin, yerin dibine sokacaksın, küfür edeceksin. Ya da onu ilahlaştıracaksın. Hamlin çok kurnaz bir şey yapmış. İlahlaştırmayı seçmiş. Boğaziçi Üniversitesi'nin arsasını veren Ahmet Vefik Paşa, yani o dönemin ilk kurulduğu Robert Kolej'den bahsediyorum. Arsasını veren Ahmet Vefik Paşa, Türkiye'nin ilk Türkçülerinden, bir daha Türkçülerinden Hamlin hep Türkçülük yapmış. Ahmet Vefik Paşa hep Türkçülük yapmış. Mithat Paşa hep Türkçülük yapmış. Bunların hepsi aynı şeyi söylemişler. Ne deseler beğenirsin. Ne mutlu Türk'üm ne demek. Bu kitabı aldığınızda detayıyla bunu göreceksiniz. Hamlin'in hatıratını okuduğunuzda detayıyla bunları bulacaksınız. Türklere Türk olduklarını hatırlatalım, yüceltelim. Kürtlere başkasını gönderelim. Onlara da Kürtçülük yaptıralım. Rumlara yukarıda Rumculuk yaptıralım. Ahmet Vefik Paşa'nın babası Bulgarizade gitmiş, orada Bulgarcılık yapmışlar. Lazlara Lazcılık yapmışlar. Dağılmışlar. Mükemmel bir strateji. Ayakta alkışlanacak bir stratejiyle uğraş. Doğru bir strateji. Yani yaptığı şeylerin yanlış olması taktiklerini gömmemiz manasına gelmez. Bu bizim çiğliğimiz olur. Bunu yapmışlar. Sevgili seyircilerimiz, karşımızda öyle bir şebeke var ki bir program değil on program yetmez ama aa, Silent Christianism diyebilir miyiz peki? Yani sessiz Hristiyanlaştırma yapmışlar. Olayın adını koymamışlar kesinlikle. Yani siz iyi Hristiyanlar olacaksın, kimsenin bağırdığı böyle bir şey yok. Zaten siz iyi Müslümanlar olacaksınız diye bağıranları gördüğünüzde hemen şüphe duyun. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Karşı taraf hiç böyle yapmamış ki. Devam edersek eğer, en sonunda Robert'ın dediği olmuş. Robert diyordu ya hani biz seninle öyle bir yolda devam edeceğiz ki bu yolun sonunu görmeden geri dönmeyeceğiz. Amerikan Büyükelçiliğini kullanmışlar. Amerikan Büyükelçiliği demiş ki biz burada soft power bile kullanamayız. Tırnak içinde kelime kelime veriyorum. İngiliz Büyükelçiliği destek vermiş. Gezi'nin o şey kimdi ismini unuttum. Aa, sen sadece ağaç mı sandın? Ağaç değil falan. Mesela ağaç değil.
Mehmet Ali mi?
Mehmet Ali Alabora Londra'ya sığınmıştı değil mi? Hı hı. Levent Kırca öldü. Levent Kırca Londra'dan bağırıyor değil mi? Şey İstanbul'u ele geçirdik. Cezaevindekileri serbest bırakacağız diye hatırlıyor musun Gezi sırasında? O da Londra'ydı değil mi? Sadece İngiliz Büyükelçisi Hamlin'e, Boğaziçi Üniversitesi'nin Robert College'in kurucusuna söz veriyor. Tamam diyor. Şey unofficial yani e, resmi olmayan şekilde ben destek vereceğim sana diyor ve Osmanlı hükümetini sıkıştırıyorlar. O sıralarda biliyorsun zaten işte kapitülasyonlar sonuna kadar gelmiş falan. Ee, eyvallah peki onu da düzeltiriz. Mikrofona uzak kalmışız. Yakın durmamız lazımmış. Ses patlıyormuş. Eyvallah. Dikkat edelim orada yazılanları şeye bakabilirsin. WhatsApp grubunda yazanlara bakarsak eğer Murat oradan gerek düzeltmeler geliyor, onu kırıp bakalım oraya. Yok değil. Yayına giden önemli bizim için. Buradaki değil ya. Ermenilerle karşı karşıya geliyor evvela Hamlin. Daha sonra ta aslında Hamlin falan okuyor. Öyle bir hamleler yapıyor ki adamın hayatı hamle. Öyle bir hamle yapıyor ki Ermeni çeteleri Türklere karşı doldurmaya başlıyor ve örgütlemeye başlıyor.
Hatta İstanbul'daki ilk Protestan kilisesi Ermeni Protestan Kilisesi diye açılıyor.
Aynen. Yani düşmanını nasıl yanına alabilirsinin ayrı bir kitabı yazılması lazım Cyrus Hamlin'le alakalı. İnanılmaz deha. Neden bunu böyle konuşuyorum biliyor musunuz? Ben zeki insanları severim. Hamlin çok zeki. Ben bir tırnak içinde İslamcı misyonerim. Her Müslüman, Müs-, Müslüman misyoner olmalıdır esasen. Bir şerri gördüğünüzde, bir fitneyi gördüğünüzde onu elinizle müdahale edin, durdurun. Olmadı. Dilinizle müdahale edin, durdurun. Olmadı. Kalbinizle buğz edin. Eğer bu da yoksa sizde hardal tanesi kadar iman yok buyuran Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Hatırlatırım. Burada bu vardır. Ama devam edelim. Kırım Savaşı'nda mı tanışıyorlar Hamlin'le Robert? Onu ben kaçırdım ben onu.
Hı hı. Kırım Savaşı.
Öyle dedin sen ama öyle mi?
Evet. Hı hı. Kırım Savaşı.
Eyvallah. Robert Kolejli olmak geniş eğitimli, sosyal bir ailenin ferdi olmak manasına geliyor. Başarılı, öncü ve aydın olacağız diyorlar. Bir şey aklınıza hiç çıkartmayın. Bunu hep art taraftaki gizli ajandalar için yapıyorlar. Beşinci kol faaliyeti için yapıyorlar.